Hay basacağım kalayı ya. Şu halimize bak. Gelmişiz burada sütten kesiyoruz. Daha da bir sürü işimiz var.
Oğlum ben her şeyi kafada kurdum. Bir dur. Burada sütyen bizim kamuflajımız. Önemli olan çobanı bulup koyunumuzu almak.
Ya doğru da bu kadar insanın içinde çoban nasıl bulacağız Medeni?
Oğlum zamanı geldiği zaman hepsini tek tek çoban sen misin diye soracağız.
Ulan öküz cumali. Çoban da salaktı değil mi ben çobanım diyecek.
Siz çoban ustaya ne soracaktınız? O biraz sinirlidir, bana sorun isterseniz.
Yok bacım, bize çoban ustasını tanıştırmadılar da acaba kimdir diye aramızda münazara ediyorduk.
Şu ortada dolaşan adam var ya.
He, bıyıklı.
Heh, işte o.
Seni bulduk çoban.
Şimdi ne yapacağız kardeş?
Doğru zamanı bekleyeceğiz. Herkes çıktıktan sonra çobanı kıstırıp kuytuya çekeceğiz. Sonra da koyunumuzun yerini öğreneceğiz.
Mantıklı.
Oğlum, çekirgeyi sikeceksin, belini incitmeyeceksin.
Çekirge. Zor. Hatta imkansız gibi bir şey ya.
Çoban geliyor Sabri.
Ne?
Ulan.
Bunlar ne lan?
Sütyen, memik sütyeni. Böyle memikler bıngıl bıngıl olmasın diye böyle biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor. Onları böyle bu şekilde bir arada tutmak için, birbirlerine mukayyet olsunlar diye bir arada tutmak için memikler takılıyor.
Ulan niyetiniz beni delirtmek mi lan?
Yo çoban ustacığım, neden seni delirtmek isteyelim? Arkadaş bir hata yapmış. Affet. Ben ona doğrusunu öğretirim. Hem söylesene çoban usta. Bu hayatımızda hangimiz hata yapmadık ki? Ah ah eyvah. Gerek çocukluğumuzda, gerek ergenliğimizde, gerekse delikanlılık dönemlerimizde. Hepimiz hata yaptık. Hatta daha sonra farkına vardık. Ama her defasında doğruları bize öğreten biri çıktı karşımıza. Şimdi çoban usta, izin ver de bu arkadaşa doğruları ben öğreteyim. Ben çoban usta. Evet, hata yaptı. Ama o da son bir şansı hak ediyor çoban usta.
Öyle değil. Öyle. Bence. Sence.
Bitti.
Çoban nerede lan?
Gitti. Seni bekleyecekti.
Nasıl yani? Burada laf konuşuyoruz ya. Bir şey dedi mi giderken?
Vallahi işte sen burada bir şeyler konuşuyordun. O da geldi dedi malları öyle kesmeyin dedi. Ben de suyuna gittim nasılsa kıstıracağız diye.
Ya kimse beni dinlemedi mi burada ya?
Vallahi Medeni ne yalan söyleyeyim ben kendi dinlemedim. Fakat zannedersem ki bacım dinlemiş. Ağla ağla bir hal oldu. Ben konuştum biraz kendisiyle ağlamasın diye. Fakat ne mümkün. Durmuyor.
Bacı, sen dinledin beni gerçek. Ya ben zaten ilk görüşte anlamıştım senin insan ilişkilerine ne kadar değer veren bir insan olduğunu ya. Ya ben şimdi ne dedim ki ya?
Vallahi ben bilmem kardeşim. Onu siz ikiniz aranızda halledeceksiniz. Allah Allah ya.
Aramızda.
Ne?
Ya kesme öyle.
Efendim Turgay Bey. Evet efendim. Evet efendim. Bütün mallar bitti efendim. Yok efendim. Olur mu? Hayır hayır. Mola bile vermeden çalıştılar efendim. Tabii. Karınca.
Medeni.
Sabri.
Çoban gitti mi?
Gitti.
Bu kim?
İkizi.
İkisi.
Tek yumurta.
Tek yumurta. Dalga geçiyorsun.
He.
Kimle konuşuyor?
Sanırsam ailesiyle. Vedalaşıyor. Hissetti galiba hayvan. Neyse. Sen çobanı çekeceğimiz kuytu bir yer buldun mu?
He buldum.
İyi. O zaman planımıza başlayalım.
Hangisine? A mı B mi?
Ya zaten tek plan. 360. Yakın ikili.
Film başlıyor.
Action.
Evet efendim. Ben şirkete haber verdim. Yarın yeni malları getirecekler. Evet efendim. Erken paydos vermek zorunda kaldık efendim. Mallar tükendiği için. Tabii. Tabii ben yarın haber vereceğim efendim. İyi günler. İyi günler Turgay Bey. İyi günler efendim.
Çoban.
Bak ya, yine Sabri hatalı oldu değil. Oğlum orada demedik mi sen adamın ağzını şapacaktın, ben burnunu tutacaktım.
Ulan hıyar. Adamın burnunu tutur hiç bırakmadın. Adamı bayılttın. Oğlum bizim bu adamı konuşturmamız lazım. Bayılmış adamın konuştuğu nerede görülmüş? Ya biraz aklını kullan, aklını. Hef, gerizekalı.
Tamam ya. O zaman ben adamı ayıltıyorum.
Hı.
Neresine ayıltayım? Ağzına vurayım bir tane.
Ya dur vurma Sabri Allah aşkına ya. Tamam ben ayıltırım. Çoban. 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 Çoban.
Ayılmıyor.
Uyanmıyor.
O zaman ben biraz şey yapayım. Çoban. Hırkız çoban. Hırkız çoban. Söyle ulan nereye sakladın koyunumuzu?
Saklasam sarımsağı, yoğurtla mı saklasam?
He. Bak şimdi. Sarımsak yoğurdu bozar biliyorsun. O yüzden sen şey yap. Bir tasa sarımsaklı yoğurdu koy. Onu canın çekince yersin. Öteki türlü bütün yoğurt zayi olur. Öyle değil mi de?
Ya Sabri ne diyorsun Allah aşkına ya? Adam uykusundan konuşuyor.
Uyuyanı yakarım, herkes işin başına. Babam olsa karşımda, anasını satarım.
Ya bu şey gibi ya. Şey vardı ya bu Bramra müzikacılar vardı ya. Yemin ediyorum onun gibi ha. Onlar da şey yapıyorlardı hani müzika çalıyorlardı ya. Hatırlıyorsun? O şey bu da o şey yapamıyor. Çalamıyor. O, biz küçükken konuşuyorduk hani gülüşüyorduk. Birer birer müzikacılar. Onu.
Sabri, sen onu okumadın değil.
He. Onu okuyacağım aklımda o. Da filmi çıkacak diyorlar. Ne oldu?
Ya Sabri ne diyorsun Allah aşkına ya? Hiç kitabıyla filmin tadı aynı olur mu? Kitap başka, film başka. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Çobanı ayıltmamız lazım. Çoban, konuş lan. Nereye çaldın koyunumuzu?
Ben çalmadım koyunu, sikerim böyle oyunu.
Bak nasıl küfrediyor ya.
Ya adam doğruları konuşuyor.
Nasıl doğruları konuşuyor.
Ya nenenin verdiği bir kitapta okumuştum. Şöyle diyordu. Uykusunda konuşan birine sorular sorarak tüm gerçekleri öğrenebilirsiniz diyordu.
He.
Evet. Heh, şimdi bizim ona net bir soru sormamız lazım.
Net.
Çoban, Bu son 2 gün içerisinde ne yaptın?
Uykudan uyandıran saatimi susturdum. Kahvaltıda kaymakla balığımı buluşturdum.